Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl F P S arttırabileceğimizi konuşacağız. Daha çok böyle e, Native F P S artı iki yüz elli F P S diyeyim ben size. Çok güzel F P S arttırabileceğinizi göstereceğim. Öncelikli olarak Optifine indirin arkadaşlar ve burada Edit Profile'dan Optifine'ı buradan seçin. Hangi sürümde indirdiyseniz. Sonra arkadaşlar sizde bu böyledir. Bu kutucuğu işaretleyin, J V M Arguments. Ee, burada e, kaç G B RAM'iniz varsa onun yarısını verin buraya. Böyle save profile deyin ve play'e basın. Ben oyun açılsın geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz üzere şu an yüz iki F P S, yüz on F P S falan alıyorum. Bunu nasıl yaptım? Ayarlardan görüş açısını e, altmış beş ile seksen beş arasında tutarsanız çok iyi olur. Video ayarlarından grafikler hızı, görüş mesafesi küçücük. Maksimum kare hızını iki yüz F P S sabitleyin. Yumuşak ışıklandırma kapalı, Smooth Lighting level kapalı. Kullanıcı arayüzü ölçeği büyük ve parlaklık e, karamsar. Sarsılmayı gösterdiği bulanıklık arkadaşlar kapalı ve bunları kullan açık. Bu da sıfır iki fog hızlı olsun. Detaylardan e, burası bu şekilde. <clears throat> Anlatmayacağım, siz videoyu durdurup buradan bakın. Animations'dan bütün hepsini kapatın. Other bölümü e, böyle. Bunu bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yapın. Autosave üç mü? Performans bu şekilde. Kalite de böyle şekil, bu şekilde. Bu ayarları yaptığınızda artık siz de e, iki yüz elli F P S alabileceksiniz. Videodayken yüz F P S falan alabilirsiniz yani bu ayarlarla. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve beğenmeyi, e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.